Evet, merhaba sevgili dostlarım, kardeşlerim, arkadaşlarım. Nasılsınız? Evime, kanalıma hoş geldiniz. Çok sevinçliyim, yine çok mutluyum, çok heyecanlıyım. Sizlerle birlikte olmaktan bu heyecanım, mutluluğum. Tekrar kavuştuğum için ne kadar şükür etsem azdır. Evet, bugün sizin için güzel kahvemizi içtik, kapattık. Sizler de güzel niyetlerinizi edin. Ben de biraz sonra açacağım. Fadime Hanım'ızdan el almayla. Evet, bu gerçek diyorum bakın. Gerçekten nesiller boyu elden ele ben de bu evli aldım ve sizler için kullanıyorum. Dışarıda hiçbir şekilde hani ücretli öyle bakım yapmıyorum. Sadece buraya geliyorum. Sadece bu kanaldan sizlere paylaşım yapıyorum. Sizlerin de mutlu olmasını istiyorum. Beni desteklemenizi istiyorum. Benim yanımda olun. Hani bazı videolarım bayağı seyrediliyor ama abone o kadar gelmiyor. Abone olun arkadaşlarım, kardeşlerim. Destek olun ki ben de daha da bir güçle size güzel güzel bakımları çoğaltayım. Değişik şeyler sunayım. Evet, siz de güzel niyetlerinizi edin. Bakalım bu güzel günde bizim şeyimize neler çıkacak? Ben de merak ediyorum çünkü bana da rastlıyor. Dinleyen herkese, kim dinliyorsa inanarak dinleyin arkadaşlarım, kardeşlerim. Vakti zamanı geldiğinde inşallah olacaktır. Yani sabırsız olmayalım, sabredelim. Her şeyin bir vakti zamanı var. Bekleyelim. Dinliyoruz, inanarak dinliyorsanız bu olacaktır. Eğer inanmıyorsanız, hani inanmadan dinliyorsanız sadece öyle, zaten olacağı varsa da olmaz. Hani buna inanarak şey ederek dinleyin, alın, kabul edin. Ben de sizler için, kendim için de bakıyorum. İnşallah güzel şeyler çıkar bize. Evet, güzelce neyse halimiz çıksın falımız. Bakalım şöyle bir çevirelim. Evet kardeşlerim, ben de çok merak içindeyim. Evet, bir telefon, bir haber alacağız. Bakın 75 mi 15 mi rakam gelecek. Ya 15 gün sonra, 75 gün sonra da olabilir. 7 ile 2 mi, 7 de olabilir, o 1 de olabilir. Bir haber alacağız, bir telefon haberi alacağız ve bu bize iyi gelecek. Görüyorsunuz bakın. Bakın nasıl. Evet, bu açılması, bu içindeki hani sıkıntılardan açılması iyidir. Yıldızdır, berekettir, ferahlanmadır, açılacak görüyorsunuz değil mi? Bize güzel fırsatlar açılacak, güzel kapılar açılacak arkadaşlar. Artık önümüz aydınlık yani.
Görüyorsunuz büyük de bir haberimiz var. Bakın kuşumuz da burada bekliyor. Çok güzel haberimiz var. Kısmetimiz var inşallah. Gelecek. Evet, bakın burada görüyorsunuz kuş kanatlarını açmış. Yanında T harfi var. İsmini soy isminde T harfi olanlar. Güzel güzel haberler alacağız arkadaşlar. Ferah güzel haberler. Yukarıda yine bakın. Evet, kuş ağzında anahtar var, görüyor musunuz? Evle, arabayla ya da bir şeyin yeni bir iş yeri olabilir, yeni bir işe geçmiş olabiliriz, bir yerler açıyor olabiliriz. Bir anahtarla ilgili güzel bir haberimiz olacak inşallah. Ev bekleyenlere inşallah ev olur. Ne istiyorsanız hepsi birden de gelsin arkadaşlarım, kardeşlerim. Her şeyin en güzeli, en fazlası, her şeyin iyisi size gelsin inşallah. Evet, yollarımız açık, gidip gelmeli güzel yollarımız var. Yuva kurmak isteyenlerin yuvaları inşa ediliyor inşallah. Ve çok haberleşmenin sürecinde olacağımız bir dönemdeyiz. Bakın görüyor musunuz? O şey at oluyor ya hani, nasıl onun ismi aklıma gelmedi. O atımız da çıkmış, ayağını uzatmış. Altında da atımızın altında yine anahtar var. Ya arkadaşlar bu ne güzel anahtarlar, kuşlar, haberler çok güzel yani. Ve iki kişi bir şey için birbirlerine düşüncelerini söylüyorlar. Güzel niyetteler, öyle kötü bir şeyler değil. Güzel birbirlerine fikirlerini anlatıyorlar, iletişim halindeler. Çok güzel bir alışveriş olacak, güzel bir ne diyeyim, proje için olabilir, bir şey için olabilir. Birbirleriyle paslaşacaklar ve bunun da sonucunda karlı çıkacaklar arkadaşlar. Sonucunda görüyorsunuz mutlu bir şey için yani iyi şeyler olacak inşallah. Yani bu geride de baktığınızda yine böyle haber şeyleri var. Gelecek haberler var. Yani çok çok şu aralar eliniz, telefonunuz, kulağınız haberlerde, şeylerde olacak. Siz bile şaşıracaksınız. Yola gidenler olacak, duyacaksınız. Yoldan gelenler olacak. Ya siz gideceksiniz ya sevdikleriniz gidecek. Ama bir yoğunluk var yani. Yollar aya gidilmeli gelmeli açık yani, bunu görüyorsunuz. Yuvalar kurulmak için artık gençler, evet, yuvanız için çabalıyorsunuz. Yeni ev kurmak için olabilir, yuva kurmak için olabilir ve sizin yanınızdaki insanlar da size destek oluyorlar. Yani görüyorsunuz çok güzel. Yani atımızda görüyorsunuz şahlanmış. Çok güzel yani, çok güzel. Yani ferah şeyler, güzel şeyler olacak. Çok güzel, mutlu günler. Öyle karamsarlar görmedim. Zaten görüyorsunuz.
Tam fincanımızın ortasında ne güzel bir açılım olmuş. Bu sizin işte ferahlandığınızı, gelecek bir haberle içinize hani atıp aman olmaz şöyle falan deyip denilen şeyin gelecek bir haberle sizi feraha erdireceğini, güzel şeylere getireceğini siz de göreceksiniz. Ferahlanacaksınız inşallah. Yani diyorum ya kaç tane kuştur, haberdir. Yani bir şeye gelecek haberle birlikte bir projeye, bir şeyin kapısını açacağız inşallah. Evet, burada da bir bayan elinde o da böyle anahtarını tutuyor ve buna bir şans veriliyor bu bayana. Bu da şansını inşallah güzel şekilde kullanacak. Yani diyorum ya birbirlerimizle destek olacağımız günler, birbirlerimize fikirlerimizin sunulacağı günler, güzel sonuçlarını alacağız inşallah. Altında güzel bir kısmetimiz var ve balığımız var. Ve yaşlı bir insandan da, bizden yaşı büyük bir insan da bize destek oluyor. Maddi ve manevi yanımızda oluyor. Yani büyüklerimiz de bizim yanımızda arkadaşlarım, kardeşlerim. Her şekilde bize başladığımız işin doğrultusunda bakın görüyorsunuz burada yine bir kuş selüliti, yine haber. Yani diyorum ya yarım kalan her şeyimizi artık tamamlamaya and içmişiz. Yanımızda da destekçilerimiz var. Yoğun bir koşuşturma ve destekçilerimizle birlikte çok güzel devam edecek. Evet, burada ne diyeyim, bir hediye bir kişi tarafından biriktirilmiş ve bize gelecek bir şekilde eşya olabilir, hediye olabilir ve bize doğru geliyor ve bu bizi çok mutlu edecek. Alın arkadaşlar, alın, sizin için geliyor ve bu kişi sizin için çabalıyor, sizin için koşturuyor ama sonunda mutlu olacaksınız. Bu sizin hanenize gelecek. Bu para da olabilir, ev, eşya da olabilir. Yani neyse de size iyi gelecek. Burada altında 1, 3, 13 rakamı var. 3 rakamı da olabilir. Bir yanında biri de şey edebilirseniz size uğurlu gelecek, güzel gelecek inşallah. Evet, şurada yine bir rakamı da ayrı yine aydınlıklı olarak gelecek. Yani güzel zamanlarımız var. Bu zamanlar, vakitler bize iyi gelecek. Zaten artık güzel açılımların olduğu zamanlar, her şeyin gerilemelerin durduğu, her şeyin ileriye doğru olduğu bir zaman dönemi ve aydınlıklı iyi bir zaman dilimi bizi bekliyor ve bu size sunulacak. Siz de ona göre koşturmacanızı, ne yapmak istiyorsanız onu yapacaksınız inşallah arkadaşlar. Evet, tabağımıza bakalım.
Güzel bir yoğunluğa gireceğiz İnşallah. Evet, tertemiz hanemiz pırıl pırıl aydınlıkta, aydınlığa açılıyor. Ve yine bir haber. İki kişinin de burada kavuşması görüyorsunuz. Ve büyük bir balığımız da var. Kısmetimiz de birlikte geliyor. Ve görüyorsunuz arkadaşlar. Sadece size şunu söyleyeyim. Her şeyinizi de dışarıya anlatmayın. Sizin bu mutluluğunuzu kıskanan kişiler de var. Yani ne diyeyim, kafasını böyle başka şeylere düşünüp sizin mutluluğunuzun istemeyip ayrılmanızı bekleyen ama siz sımsıkı birbirinize o kadar kenetlenmişsiniz ki şey yapmayın, yani başkalarının o şeylerine fırsat vermeyin. Yolunuza dosdoğru devam edin. Zaten hanemiz pırıl pırıl aydınlıkta ve bir başarı var burada. Başarının sonuçta çok mutlu olacağınız bir şeye el atacaksınız. O başarı sizi çok mutlu edecek inşallah. Evet arkadaşlar, dostlar, çok güzel. Yani bir sevdiğiniz, epeyden beri de görmediğiniz bir insana kavuşacaksınız. Bu sizi çok mutlu edecek. Sizin için gerçekten çok güzel olacak inşallah. Yani diyorum ya, büyük de bir haber alacaksınız ve bu büyük haber sizi daha da güçlendirecek, şey edecek. Birbirinizle ailesel değerleriniz çok artacak şu aralar. Herkes birbirinin kıymetini bilecek inşallah. Birbirlerine destek olacağınız, birleşeceğiniz bir gün ve birisi de oturuyor sizin için bol bol dua edecek. Sizin iyiliğiniz için, yuvanız için ve bu kişi maddi manevi de olarak da size desteğini sunacak inşallah. Ve size bir şey, bir de iki kişi birleşip el ele verip size bir şeyler sunacaklar. Yani yolunuzun ilerlemesi için, devam etmesi için bir şeyleri size sunacaklar. Zaten sizin yolunuz açılmış ama güçle, kuvvetle yani devam edeceksiniz ve iki kişi yolunuzda ilerleyeceksiniz. Yani iki kişi olaraktan devam edeceksiniz. Ne yapmak istiyorsanız eş olabilirsiniz, arkadaş olabilirsiniz, aile bireylerinde kardeş olabilirsiniz. Yani bir projeye, bir şeye birlikte devam edeceksiniz ve size de imkanlar sunulacak, size de destekler sunulacak inşallah. Çok güzel şeyler olacak inşallah.
Yani çok güzel diyorum ya, büyük haberimiz gelecek. Bu haberden sonra yine tekrar ediyorum, feraha ereceksiniz. Çok iyi gelecek bu haber. İnşallah şu en iyi haberler gelir, en güzel şeyler gelir. Çok iyi, her şey çok güzel olacak. Hayatınızda bayağı büyük bir değişim olacak. Bu haberle birlikte bütün kapalı hani kapıların hepsi açılacak. Kısmetleriniz açılacak, destekleriniz çoğalacak. Ferah edeceksiniz. Evet arkadaşlarım, kardeşlerim. Şimdilik bu kadar. Beni dinlediğiniz için, yanımda olduğunuz için, evimde, kanalımda geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Her şey çok güzele gidiyor. Çok iyi olacak. Daha da güzele gidecek. Yani ben ileri için çok güzel şeyler görüyorum. Herkes için çok iyiye gidecek. Artık bu sıkıntıları bir daha bize gelmemek üzere gidecek. Yani şimdiye kadar çektiğimiz sıkıntılar artık daha bir daha bu kadar şekilde gelmeyecek inşallah. Feraha ereceğiz, güzelliklere ereceğiz. Sadece sabırla bekleyelim. Birazcık da biz de atılım yapalım, cesaretli olalım, atılalım. Çünkü bizim arkamızdan destekleyici güçler var, insanlar var. Bize yapmamızdan gurur duyup bize diyorum ya birken iki verecek kişiler var. Evet kardeşlerim, beni dinlediğiniz için, yanımda olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Abone, yorum yapmayı unutmayın. Biliyorsunuz emeğe saygı gösterin. Öpüyorum. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.